Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir konuya değineceğim. Birkaç elektronik video izledim. Bu videolarda ölü pili nasıl canlandırırız, ölü bataryayı nasıl canlandırırız diye bir başlık atmışlar. Bu ölü pili canlandırma dediği şey, pili biz güvenlikli ortamda ikiye ayırdık. Şöyle göstereyim. Pilin artı kutbu. Kısa devre olduğu durumlarda bu pil aşırı ısınmaya başlar ve sıcaklıktan dolayı bir basınç oluşur. Pilin artı kutbuna giden burada bir valf var. Şu valf basınçtan dolayı atar arkadaşlar ve pilin daha fazla ısınmasını, yanmasını, patlamasını engeller. Bir güvenlik sistemi gibi bir şeydir. Bu valf kalktığında artık akım kesildiği için pilin kısa devresi hızlı bir şekilde durur ve pil daha fazla ısınmaz. Böylece patlamayı, yanmayı engeller. Ama bazı sayfalarda bunu sanki bir hataymış gibi, düzeltilebilecek bir konuymuş gibi anlatmışlar. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle görünüyor sanırım. Bu pilin kesiti arkadaşlar. Şu pilin içindeki kimyasal sıvı göründüğü gibi şuralardan zamanla akmaya başlıyor. Sol tarafında görmüş olduğunuz piller kısa devre yapan bir bataryada bazı piller içinde CID korumasına girmiş. Bu korumalara CID korumasına giren voltmetremizden bakalım. Mesela bu pil CID korumasına girmiş arkadaşlar. Hiçbir akım yok şu an gördüğünüz gibi. Şimdi bu pilin artı kutbunda o az önce dediğimiz valfi deleceğiz. İçindeki havayı çıkaracağız. Pil çalışmaya başlayacak. Çünkü devre kendini tamamlayacak. Pil çalışmaya başlayacak. Fıs diye de bir küçük bir hava akımı çıkacak. Bakın. Küçük bir tıslama çıktı arkadaşlar. Şu an güvenlik valfini deldik. Basınç dışarıya attığı için o sistem oturdu ve akım çalışmaya başladı. Yani bu pilimiz artık çalışacak ama güvenlik valfi ortadan kalktığı için bu pilin herhangi bir güvenlik sigortası, güvenlik sistemi yok. Ve ayrıca o valf delindiğinde şu pilde de göründüğü gibi şu içerideki şu akan sıvılar bu deldiğimiz yerden akmaya başlıyor. Çünkü içerideki sistem artık dışarıyla yavaş yavaş buluşmaya başlıyor. İçinden sıvı akıtmaya başlıyor. Ve bu sıvı iletken bir sıvı arkadaşlar. Eğer bu pili güvenlik contasını, CID korumasını delip güvenliğini kaldırıp kullanmaya başlarsanız içerideki sıvı akmaya başlar. Sıvı iletken olduğu için üzerine akan elektronik devreleri birbirine kısa devresi yapmasına sebep olur. Ayrıca pil daha ileriki süreçte yüksek kısa devrelere maruz kaldığında, yani pil ısınmaya başladığında bir güvenlik sistemi olmadığı için kesinlikle riskli bir sistem. Bakın biraz az önce CID korumasını kaldırdık. Hemen bakalım, bu pil artık çalışmaya başlayacak, akım vermeye başlayacak. 3.04 voltajı gördük hemen gördüğünüz gibi.
Ama bu pil artık güvenlikli bir pil değil. CID valfi delindi, artık ısınırsa herhangi bir güvenlik önlemi devreye girmeyeceği için yani bu pil yüksek akımlarda patlamaya, yanmaya hazır bir pil ve velev ki patlamadı, yanmadı, çok düşük akımlarda kullanılıyor. Valfi deldiğinizde içindeki sıvı dışarıya çıkmaya başlıyor arkadaşlar ve sıvı iletken olduğu için hangi cihaza taktıysanız o cihazın devrelerine kısa devre yaptırmaya başlıyor. Ben denedim. Şarj aletine akmıştı daha önce. Deneme amaçlı yapmıştım. Şarj aletinde kısa devreye sebep oldu. İçindeki sıvı iletken. Onu net söyleyeyim. CID valfi denilen piller kullanılmaz. Hiçbir şey canımızdan daha değerli değil. O yüzden bir bataryanızdaki içindeki hücreler CID devresi CID güvenliğine girdiğinde böyle şeyler yapmayın. O pili, bataryayı uygun pil toplama yerine atın gitsin arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.